Chery Tiggo sekiz Pro aracın en arkasında bulunan, bagajda bulunan yedinci sıra koltukları, krikosu, perdesi ve alt köpüğüyle beraber bunun altında kriko seti var. Ve aracın altında bulunan stepneyi araçtan çıkardım. Bakalım toplamda kaç kilo araçtan düşmüş. Ev terazisiyle, hassas olmayan bir terazi. Ortalama bir rakam göreceğiz. Bir bakalım kaç kilo geliyormuş. on dört nokta iki. Diğer koltuk on dört nokta iki. Bu da aynı. Şu diğer küçük malzemeleri mecbur kucağıma alıp teraziye kendimle beraber çıkacağım. Kendi ağırlığımı, kuru ağırlığımı çıkaracağım. Bastım şöyle. doksan yedi nokta beş. Bunları bir bırakayım hemen şöyle. Ve kuru ağırlığımı göstereyim size. Kuru ağırlığım doksan, doksan kilo. Son olarak stepne. Yine parmağımla dayıyorum. on bir nokta yedi geldi. Çıkan sonuç kırk yedi virgül altı kilogram. Tiggo sekiz Pro'nun boş ağırlığı bin beş yüz altmış beş kilogram. Chery'nin resmi sitesinde yazan rakam. kırk yedi kilogramı çıkardığımız zaman aracın boş ağırlığı bin beş yüz on sekiz kilograma düşüyor. Evdeki terazi ne kadar hassas tarzar, tartar onu bilemem ama ortalama kırk ila elli kilogram arası bir ağırlık attığımı söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İyi günler.